Sevgili Şantiye TV izleyenleri, uzunca bir aradan sonra merhaba. Uzunca bir süredir sizlerle beraber olamadık, programlarımızı yapamadık. Bunun çeşitli nesnel nedenleri var. Birincisi Covid-19 pandemisi, hepimiz gibi İnşaat İş Sendikası'nı da etkiledi. Kadro yetersizliği, teknik yetersizliklerimiz nedeniyle de yapamadık. Ama şimdi gönüllü arkadaşlarımızın da desteğiyle programlarımıza yeniden başlayacağız. Tekrar aranızda olduğumuz için çok mutluyuz. Uzunca bir aradan sonra ilk programımızla karşınızdayız. Halit Balicak hakkında görüşeceğiz bugün. 27 Kasım 2017'de Ümraniye Belediyesi'nin Kültür Merkezi inşaatında yüksekte çalışmanın gerektirdiği işçi sağlığı ve iş güvenliği tedbirleri alınmadığı için 3 metre yükseklikten düşerek yaralanmıştı. 6 gün hayat mücadelesi verdi Halit Balicak ve 2 Aralık 2017'de hayatını kaybetti. 49 yaşındaydı. Bugün kızı Canan Balicak'la birlikteyiz. Kendisi 3 yıldır adalet mücadelesi veriyor. Canan Hanım, her şeyden önce başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Bize babanızın biraz çalışma koşullarından bahsedebilir misiniz?
Tabii ki kısa öz anlatmak gerekirse benim babam bir senedir, yaklaşık bir senedir orada çalışıyordu. Normal şartlarda 37 yıldır inşaat, pardon 34 yıldır inşaatlarda zaten. Babam bildim bileli hep çalışır ama lakin bu zamana kadar, yani ölmeden öncesine kadar hiçbir işinden şikayet ettiğini duymadım. Bu şantiyede biraz şikayetçiydi. Hem şantiye şefi olmak üzere hem de çalışma koşullarından olmak üzere her şeyden şikayetçiydi. Bunu bize çok belli etmezdi. Belli etseydi zaten orada çalışmasına kesinlikle izin vermezdim. Hani babam orada çalıştığında mutsuz olacaksa, hani yorulacaksa ve eziyet çekecekse hiç çalışmasaydı ki zaten eziyetini de çekti. Çok kötü bir şekilde düşüp öldü. Bu bizim canımızı da çok yaktı. Aşırı derecede yaktı. Çünkü orada bir güvenlik olmadığını da gördük. Babamın sonradan öğrendiğimiz kadarıyla iyi şartlarda çalışmadığını da çok net bir şekilde gördük. Hani ben bir iki defa görmüştüm zaten. Babamın yanına bir iki defa gittim. Babam normal kıyafetleriyle çalışıyordu. Hani bırakın bareti, iş kıyafeti dahi üstünde yoktu. Hep kendi kıyafetleriyle çalışırdı. Kendi ayakkabısıyla.
Ki orada zaten bekçi ve malzeme görevlisi diye bilinirdi. Ama lakin babam her işi yapardı. İskelede çalışırdı, duvar yapardı, sıva yapardı, çatıda her şeyi yapardı. Hani tam tabirlerini, oradaki işlerin tam anlamlarını bilmiyorum ben. Ama aklınıza gelebilecek bütün işleri yapardı. Yani yeri gelir boya dahi yapardı. Camdan anlamazdı ama cam kesmişliği bile vardı. Marangozluk dahi yapardı. Babam eve gelirdi. Gözleri şiş. Kaç defa hastaneye götürmüşlüğümüz vardı. Hani 2 milyar maaş alıyordu babam. Ama yetiyor muydu? Gerçekten bize de o para yetiyordu. Hani şu anki şartlara nazaran gene babam bize bakabiliyordu. Her türlü bakabiliyordu. Hiçbir şeyimizi eksik etmezdi. Bizi aç bırakmazdı. Gözümüzü hiçbir şeyden eksik etmezdi. Yani ne diyebilirim ki başka? Hani bilmiyorum ama keşke babam orada çalışmasaydı. Hani şunu da söylemek istiyorum. Babası inşaatta çalışan ya da hani şu an inşaatta çalışan insanlar bizi görüyorsa özellikle şunu istiyorum. 2 milyar için, 3 milyar için kesinlikle gidip güvenliği olmayan bir yerde çalışmayın. Sonra bunun cenebesini aileniz çekiyor. Ben mesela 3 yıldır yaşadığım şeyleri anlat anlat bitiremem. Gördüğüm kabusları, gördüğüm rüyaları, normal günlük hayatta adalet arayışında gördüğüm şeyleri hani anlatsam roman olur. Gerçekten de öyle şeyler yaşadım. Hani hiçbir çocuk babasını o halini görmek istemez. Ben babamı çok kötü anda gördüm. Elleri bağlıydı. Hani hastanede yatıyorken hangi çocuk bunu görmeyi hak ediyor ki? Ya da hangi insan 2 milyar için, 3 milyar için orada o halde olmayı hak ediyor ki? Hiç kimse hak etmiyor. Yani o yüzden insanlar güvenliğin olmadığı yerde kesinlikle çalışmasınlar. Yani değmez. Bunları söylemek istedim sadece.
Çok teşekkürler. Zaten medyadan da takip edebildiğim kadarıyla katıldığınız, verdiğiniz bir sürü röportajda başka işçi çocuklarının başına aynı şeyler gelmesin diye ben adalet mücadelesini de veriyorum. Başka canlar benim canımın yandığı gibi yanmasın diye de bu mücadeleyi veriyorum diyorsunuz. Bence bu da çok önemli. Yani sizin canınız yandı ama inşaat sektöründe binlerce insan aynı koşullarda çalışıyor. Söylediklerinizden bence şu da öne çıkarılmalı. İnşaat işçileri evlerinde genellikle çalışma koşullarını aileleriyle, çocuklarıyla paylaşmıyor. Siz de bunun altını çizdiniz. Hani bu kadar zor koşullarda çalıştığını bilseydim çalıştırmak istemezdim babamı orada dediniz. Keşke daha insani koşulları olsaydı. O zaman bu iş cinayeti de olmayacaktı zaten.
Burası Ümraniye Belediyesi'ne ait bir kültür merkezi inşaatıydı. Ve Uysal Mühendislik'le Yıldız İnşaat'ın ortaklaşa girişimini taşeron olarak yürüttükleri bir yerde. Babanız da söylediğiniz gibi aslında işe giriş kağıtlarında bekçi ve depo sorumlusu olarak görünüyordu ama anlattığınız gibi de aslında her işte yaptırılmış o inşaat alanında, değil mi?
Evet, zaten hani bekçilikten ziyade mesela bu sabah işe gitti, saat 8'de işbaşıydı. Akşam mesela 6'ya kadar çalışır. 6'dan sonra beton mu dökülecek? Babam gece saat 12-1'e kadar çalışırdı. Yeri gelirdi. Bir de akşam bekçilik işini de yapardı. Hani 36 saat full çalıştığını biliyorum. Yeri geliyordu aç çalışıyordu. Bunu hiçbir şekilde bize belli etmiyordu ama görüyorduk. İşte benim babam öldüğünde cebinde son 6 lira 25 kuruşu vardı. Hani gerisini siz hesaplayın artık. Hani babam hep bize yedirirdi. Yani iş yerinde mesela bugün arkadaşı döner mi ısmarladı? Akşam gelip döner bize yedirirdi. Hani ben ne yediysem çocuklarım da kesinlikle onu yesin derdi. Hafta sonları alır bizi kahvaltıya götürürdü. Hani öyle bir insandı. Benim babam kesinlikle böyle bir ölümü hak etmedi. Hele o inşaatta hiç hak etmedi. Çünkü o inşaat sorumsuzluklarla dolu bir yer. Hani ne önlemi olsun ne sahip çıkması olsun hiçbir şey yoktu. Benim babam öldü. Ben ne belediyeye ulaşabildim ne taşeron firmaya ulaşabildim. Taşeron firmayla sadece adliyede karşı karşıya gelebildik. Onda da benim bekçi sandığım insan aslında taşeron firmanın sahibi çıktı.
Bekçi sanmanızın nedenini de bir anlatabilir misiniz izleyicilerimize?
Babamın ölümünün 3. günü, helva günü ben babamın ayakkabılarının peşine düştüm. Çünkü babam hastaneye gittiğinde ayağında ayakkabı dahi yoktu. Ayakkabılarını 3 yıldır hala bulamadım. Yok yani, hiçbir yerde yok. Gittiğimde ilk önce bir karşılaştığım bir kalabalık vardı. İlk önce babamın nereden düştüğünü sordum. İşte gösterdiler yeri. Dedim oraya çıkacağım dedim. Bana baret verin. Baretimiz yok dendi. Zaten biliyordum. Benim babamın kafasına baret olsaydı kafatası paramparça olmazdı. Çıktık yukarı. Tekrar baktık. Sonra tekrardan aşağı indim. Bir işte geldi yanıma. Dedi ki aracınız var mı dedi. Bırakalım. Araç var da dedim sen kimsin? Hani hangi sıfatla buradasın dedim. Aslında onu sormamın amacı da şu, şantiye şefiyle, hani şantiye şefini bulabilmek. Onu da hani sır gibi saklıyorlar. Kimse şantiye şefini göstermiyor. Ben dedi bekçiyim dedi. İyi peki abi dedim, bir şey demedim. Sonra çıktım, geldim işte duruşma günü baktım ki o bekçi kendisini bekçi diye tanıtan adam karşımda patron olarak duruyor. Çok zoruma gitti. Hani ben size ne yapabilirim ya? Her şeyden önce ben bir kız çocuğuyum.
Suratına tüküremem. Adliyedeyiz. Seni öldüremem. Sana hiçbir şey yapamam. Hani çünkü hani benim babam tamam amenna sizden sebep kaza geçirdi ama hani çok da büyük sebepleri de siz değilsiniz. Hani hoş benim babamı itmediniz. Hani hiçbir şey yapmadınız. Sadece önlem almadığınız için benim babam öldü. Hani bunu da cinayetmiş gibi hani çok büyük adam öldürmüş gibi kendini benden niye saklıyorsun ki? Ben sana ne yapabilirim? Hani sakladıkça ben iyice şey yaptım, hani şüphelendim. Hani demek ki siz babamı göre göre ölüme attınız. Demek ki siz göre göre bir bareti vermediniz. Yani ben bu zamana kadar bir baret olmadığında bir inşaat işçisinin başına ne gelir diye bilmiyordum. Her şeyi zamanla şu 3 yıl içerisinde öğrendim. Şu anki kafayla o güne gitseydik eğer ben hiçbir şekilde hiçbir işimi ne ailemdeki insanlara bırakmazdım. Her şeyde her anın fotoğrafını çekerdim. Her anın videosunu alırdım. Kesinlikle hani hiçbir insana da emanet etmezdim. Ama işte o zaman bilgim yoktu. O zaman babamı hastanede olduğu yerden oynatmazdım. Oynatması babam için çok büyük bir riskmiş. Bunların hiçbirini bilmiyordum. Bilmediğim için benim de hatalarım oldu. Olmadı değil. Ama işte elimden de hiçbir şey gelmiyordu.
Aslında elinizden gelenin fazlasını yapmışsınız. Birazdan seyircilerimiz onu da görecek. Yani tek başınıza 3 yıl mücadele vermeniz ve karşınızda muhatap bile bulamamanız, otopsi raporlarını kendinizin ortaya çıkartması, en ufak bir bilgi kırıntısının peşine düşmeniz, bence yapacağınız her şeyi yapmışsınız bu arada. O kadar haksızlık etmeyin kendinize. Şimdi bu bilirkişi raporunda 4 Temmuz 2017 tarihli bilirkişi raporunda kişisel koruyucu malzemelerin babanıza verildiği söyleniyor. Bunlarda da neler varmış? Emniyet ayakkabısı, eldiven, iş elbisesi, baret ve toz maskesi. Ama sizin çeşitli beyanlarınızda ayakkabılarını kendinizin aldığını söylüyorsunuz. Zaten ne olay yerinde hasarlı ya da hasarsız bir barette bulunamadı. Bu da bilirkişi raporlarına geçti. Aynı zamanda herhangi bir şekilde bir kemer de verilmemiş babanıza çatıda olduğu halde, değil mi?
Evet.
Yani bir imzası olduğu bir taahhüt teslim formu olduğu söyleniyor. Bu raporlara geçmiş. Ama sizden öğrendiğimiz bir gerçek var. Onu aktarabilir misiniz?
Babamın okuma yazması yoktu zaten. Bir imza atabiliyordu. Hiçbir şey okumadan imza atardı. Babam normalde banka işlerini genellikle ben yapardım. Her şeyle ben ilgilenirdim. Babam ölmeden bir hafta önce hatta sigortaya gittik beraber. Hani onlarla bile ben ilgileniyordum. Babam normal şartlarda okumadan yani okutturmadan daha doğrusu hiçbir şeyi imzalamazdı.
Ama lakin iş yerinde olduğu için ve çalışma sırasında olduğu için benim babamın yanında normalde en kıymetlisi benimdir. Çalışma esnasında gidin yanına kızını alıp götürüyorum deyin, tamam der. Hani çalışma esnasında o derece hani işine özen gösterdiği için dıştan gelen hiçbir sesi duymaz. Hani babama da zaten o kağıtları iş esnasında imzalatıyorlar. Hani özellikle işte biz sana şunu şunu veriyoruz, bundan dolayı imzalatıyoruz gibi bir şey söz konusu değil. Hani babam zaten bana neyi imzaladığını söylüyordu. Ama hani babam bana hiçbir zaman baretinin olmadığını vesaireyi söylemedi. Zaten ki söyleseydi de anlamazdım çünkü baretin ne işe yaradığını ben bilmiyordum.
Ama zaten bilirkişi raporuna da vücut kemer sisteminin olmadığı geçmiş durumda. Yani o çatıda herhangi bir iş yaparken bunun olması gerekiyordu. Aynı zamanda bu taşeron şirket 3 kere 2017 yılında babanızın vefatından önce 3 kere yazılı olarak uyarılmış. Merdiven, asansör boşlukları, şaft boşlukları, bunları kapatın. Buradaki boşluklar düşme tehlikesi ne neden olabilir diye. Ve babanızın düştüğü yerde de herhangi bir korkuluk, bir file, herhangi bir şey yok. Değil mi? Yani yaşam hattı yok, hiçbir şey yok.
Yok, hiçbir şey yoktu. Ben de zaten şantiyeye gittiğimde asansör boşlukları oluyordu. İşçi önüme geçiyordu. Hani kızım geçerken dikkat et düşme. Ya tamam ben düşmeyeyim de be adam sen de düşeceksin. Hani tamam benim geride bırakabileceğim bir çoluk çocuğum yok ama senin var. Hani sen niye canını bu kadar tehlikeye atıyorsun? Aldığın paraya değiyor mu bu? Hani aldığın parayı da geçtim. Çoluk çocuğunu süründürmeye değiyor mu? Ben mesela şahsen çok süründüm babamdan sonra. Babama en ihtiyaç duyduğum zamanlarda benim babam yanımda yoktu. Ki hani onu da geçtim. Benim babam öyle bir ölümü zaten hak etmedi.
Kesinlikle.
Hani kafatası 3 metreden düşen bir insanın kafatası nasıl paramparça olur? Ki gerçekten de paramparçaydı. Kafatası ikiye bölünmüştü. O da yetmiyormuş gibi bir tarafına göçük, bir tarafına parça parça kırıklar vardı. Yani nasıl bu hale gelebiliyor? Nasıl düştü? Nasıl düştüğünün sorusu dahi, cevabı dahi yok. Soruyu sorabiliyorum ama cevabı alamıyorum.
Evet. Zaten bilirkişi raporlarında da sadece nedeni belirlenemeyen bir şekilde yüksekten düşmeye bağlı olarak yaşanan bir ölüm olarak geçmiş yani. Onlar da sizin sorduğunuz soruya bir cevap bulamamışlar. Ben o raporu okurken benim kanım dondu. Hani siz kızı olarak bir de bunları gözünüzle gördünüz. Yani hani acınızı, ne yaşadığınızı tahmin bile edemiyorum yani. Gerçekten hani bunları yaşamak durumunda kaldığınız için çok üzgünüm. Yani sorular da biraz böyle hani kifayetsiz kalıyor bu noktada, kusura bakmayın. Çünkü hani anlatırken sonuçta insanız, etten kemikteniz ve Canımız acıyor yani hepimizin.
Evet.
Sonuçta hepimiz emekçi insanlarız. Başka başka türlü her hale hepimizin başına gelebilir. Yani umarım bizi izleyen işçi arkadaşlarımız da başlangıç olarak patronlardan değil, hani kendi güvenlik önlemlerini kendileri almayı Canan arkadaşımızın da söylediği gibi hep akıllarında tutarlar. Almaya çalışırlar ve aldırmaya, yani hani çalıştıkları şirketlerde de aldırmaya çalışırlar. Şimdi aslında anlattınız, yani nasıl haber aldınız, yani siz nasıl arandınız, o gün neler oldu?
O gün ben zaten rahatsızdım. Grip olmuştum. Evde yatıyordum. Biri beni aradı telefonumdan. Hatta o gün telefonum benim seslideydi. Direkt telefonu açtım. Kimsiniz dedim. İşte babamın arkadaşı olduğunu belirtti. Babamın telefonunu orada unuttuğunu belirtti. İşte babam da yolda geliyormuş sözde eve. Tamam dedim, babam gelince sizi aratırım ben. Sonra aradan 2 dakika sonra başka biri aradı. İşte babamın hastanede yattığını, durumunun iyi olduğunu, sadece kontrol amaçlı getirdiklerini söylediler. Tamam dedim anne, söyleyin dedim, ben geleceğim. Yok yok dedi, siz dedi hiç zahmet etmeyin, biz Halit abi dedi 2 saat sonra getiririz dedi. Yok abi dedim, sen hastane ismini ver ben geleceğim. Hani hoş dedim, benim babam sahipsiz değil dedim. Alelacele çıktık. Annem de yanımdaydı. O gün de hava yağmurluydu zaten. İşte hastaneye gittim. Hani biliyorum ki durumu iyi. Ben yeşil alandan gireceğim. Biri bana kırmızı alandan bağırıyor. Gittim, babamın nerede olduğunu sordum. İşte içeride yatıyor dedi. Hani dedim içeride de nerede içeride? İşte kırmızı alanı gösterdi bana. Bir de kırmızı alanın da içerisine gösterince ben iyice korktum. İçeriye girmek istedim, izin vermediler ilk önce. Dedim ki hani beni bırakın gireceğim, hani ben burada babamın ne olduğunu bilmiyorum. Hani bu kadar insan toplanmış ama hani ne olduğunu söylemiyorlar bana. Hani en azından doktorla görüşeyim. İçeriye girdim. Girmez olsaydım. Babamın o hali benim gözümün önünden gitmiyor. Elleri bağlı, kafası şişmiş, gözünün üstü mor. Hani sedyede titreyerek yatıyor. Doktora sorduğumda beyin kanaması geçiriyor dediler. Dedim ki hani ne zamandan beri burada? İşte saat 4'ten beri burada. Dışarıya çıktım. Baktım insanlar etrafımı sarıyor. İşte ya dedim siz ne yaptınız benim babamı? İşte biri dedi ki kayıp düştü. Biri dedi ki balkon tarafından içeriye düştü. Biri dedi ki kiremitin üstünden yere düştü. Ya düştü de bu adam nasıl bu hale geldi? Hani ne oldu yani? Ses seda yok.
Bunları tahmin mi ediyorlar? Bilirkişi raporlarında çünkü olayın nasıl meydana geldiğini gören yok gibi ifadeler.
Ona yalan söylüyorlar. Beni kandırıyorlar.
Anladım.
Hani ben orada onlara kızıp bağırıp çağırmayayım diye yalan söylüyor. Her kafadan ayrı bir ses çıkıyor. Peki diyorum bana niye haber vermediniz? İşte durumu iyi olacak diye bekledik. Ya adam bitkisel hayatta neyin iyisinden bahsediyorsun? Hani utanmasalar cenazeye çağıracaklar.
Hani benim babam sahipsiz bir insan değil, Allah şükürler olsun. Eşi de var, çoluk çocuğu da var. Hani benim babamın üstü değişmiş ya hastaneye gittiğimde. Ne şartlarda değiştirdiniz siz benim babamın üstünü?
Onu da patronlardan bir tanesi doktorun isteğiyle ıslak kıyafetlerini değiştirdik gibi bir açıklama yapmış. Mahkeme tutanağına öyle geçmiş.
Evet, doktorun istediğini ben de biliyorum ama ne şartlarda değiştirdiğini bilmiyorum. Hani doktor mu değiştirdi, sen mi değiştirdin? Hani doktor değiştirse amenna dikkat etmiştir ama sen değiştirirsen dikkat etmemiştir ki. Etmediğinizi de şuradan biliyorum. Benim babam 4 katlı bina, 4. katın çatısından 4. kata düşüyor. 4. kattan onlar en aşağıya indiriyorlar. Yani 4 kat aşağıya işçiler indiriyor. Sen kimsin ki? Hangi sıfatla indiriyorsun? Yani dikkatsiz olduğu iş güvenlik uzmanının aslında burada hiçbir işe yaramadığının kanıtı. 4. kattan bir insanı indirmemenin demek ne olduğunu kimse bilmiyor.
Sonuç olarak inşaat sektörü yapılan işin çok tehlikeli sınıfta olduğu bir sektör. Bu şantiyede de ondan fazla insan çalışıyor. Bu nedenle sağlık personelinin olması lazım ama sizin ifadenizde de bilirkişi raporlarında da herhangi bir sağlık çalışanının babanıza müdahale ettiğinden bahsedilmiyor. Ambulans gelene kadar ne yapıldığı hakkında, yani herhangi bir ilk yardım görüp görmediği hakkında da bir bilgimiz yok. Bir ilk yardım yapılmamış değil mi?
Evet, 4. kattan zaten inşaat işçileri indirmişler. Ondan sonra ambulansı beklemişler ki şunu da getirmek istiyorum. İnşaat işçisi ilk önce ambulansı aramak yerine patronunu aramış. Patronundan müsaade almış, ondan sonra ambulans aramış. Aslında bu düşme gibi bir şeylerde ilk önce ambulansın aranması ve o kişinin oradan kıpırdamaması gerekiyormuş. Buna hiç dikkate almadılar. Yani bir ilk yardım söz konusu dahi değil. Yani ilk yardım yapılmamış bile.
Ki bu işçinin ifadesi de zaten mahkeme tutanağına da geçti. Önce patronunu arayıp ben gelene kadar bir şey yapmayın deyişi değil mi?
Evet. Evet.
Birazcık da şey sürecinden bahsedebilir miyiz? Mahkeme sürecinden. Sonuçta bu iş cinayetin üzerinden yaklaşık 9 ay geçtikten sonra bir mahkeme süreci başlayabildi. Neler oldu o dönemde?
Yani çok uzun bir süre sonra mahkemelerimiz başladı. Zaten başladıktan hemen sonra da işte ne kadar bir iki duruşma sonrası zaten bilirkişiye gidildi. İşte otopsi raporu beklendi. Otopsi raporu çıkmadı. Kayboldu. Farklı adliyeye gitti. En sonunda hani ben biraz ağlaya zırlaya çıkarttırdım otopsi raporunu. Yani kimse ilgilenmedi. Hiç kimse ne mahkeme süreciyle mahkemedeki kişiler ne de hani otopsi olsun ne de hani inşaattakiler olsun. Kimse hiçbir şey yapmıyordu. Adaletin zaten olmadığı buradan belli. Hani bir insan ölmüş kimsenin umrunda değil. Hani işte mahkeme gününü ver geç. Bilirkişi iste geç. Otopsiyi yolla geç.
Bilirkişi raporları arasında da sanırım tutarsızlıklar olmuş.
Evet. İlk önce babamı suçladılar. Yani benim babamın suçu neydi ki? Çoluk çocuğuna bakmak mıydı benim babamın suçu? Bizim karnımızı doyurmak mıydı babamın suçu?
Yani ben o bilirkişi raporunu kabul etmiyorum ki sonra en son çıkan bilirkişi raporunu da kabul etmiyorum. Çünkü benim babam çoluk çocuğuna bakmak için öldü. Diğerleri ne için öldü? Diğerleri neden suçlu çıktı? Ki tam olarak da suçlu çıkmadılar onlar. %80'lik bir suçlu çıktı. Onlar da para kazanmak için suçlu çıktı. Yani benim para kazanmaları için benim babamın canını hiçe saydılar. Hani hiç kimsenin canı hiçe sayılmasın. Hani hiçbir çocuk da benim düştüğüm konuma düşmesin. Düşülecek gibi bir konum değil. Ben çok kötü günler geçirdim. Hani bir de sakat kalan işçiler var. Hani onlar daha kötüler aslında. Hani çoluk çocuğuna bakamıyorlar. Bir de hani insan eti ağır derler ya, aynı o şekilde hani hem çoluk çocuğuna bakamıyor hem de çoluk çocuğu ona bakmak zorunda. Hani bu işçiler daha aslında sıkıntılı, daha üzücü. O yüzden hani ben buradan herkese söylemek istiyorum. Kesinlikle dikkat etsinler. Hani 3 kuruş için de ne ölsünler ne sakat kalsınlar. Yani öldükten sonra da sakat kaldıktan sonra da ne oluyorsa aileye oluyor hem de kendilerine ölüyor. Ne için ölüyorlar? 3 kuruş para için. Ne için ölüyorlar? Çocuklarına bakmak için. Yani benim babam keşke pazarda limon satsaydı.
Şimdi bu mahkeme sürecinde başlangıç olarak hani bir kişinin ölümüne sebebiyet vermekten 6 yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açılmıştı. Ancak 3 yılın sonunda 3 yıl 6 ay gibi hapis cezası aldılar. İki patron ve şantiye şefi, değil mi? Şantiye sorumlusu.
Evet.
Bu 3 yıl 6 ay hapis cezası da indirime tabi tutuldu. 2 yıl 11 aya çevrildi ve sonuç olarak da her 3 sorumlu içinde 21.200 liralık para cezasını 24 eşit taksitle ödemeleri yönünde bağlandı. Avukatınızın da belirttiği gibi şu anda itiraz süreciniz işliyor, değil mi?
Evet. Şu an istinafta zaten dosyamız. Ya ben buradan herkese söylüyorum. Bir şantiye patronunun 21 milyar ödememesi demek ne demek? Nasıl maddi gücü yok hani? Buna kim inanır ki Allah aşkına? Ben şahsen inanmam. Hani burada inşaatı hiç bilmeyen bir insana git söyle oranın patronunda da 21 milyar olmaz mı? İnsanlar buna güler. Gerçekten ben de güldüm yani 21 milyar demek ne demek? Adam için çerez parası. Nasıl maddi açıları yok ben onu anlamıyorum ki zaten hani bir insan öldüyse de bunun cezası para cezası değil, kesinlikle hapis cezası. Ne olursa olsunlar bu insanlar benim babamın ölümüne sebep oldular. 20 liralık bir baret verselerdi benim babamın canı o kadar yanmayacaktı. Benim babam ölmeyecekti. Benim gene başımda olacaktı. Yani o yüzden ben kesinlikle hapis cezası istiyorum ki hapis cezası olmalı zaten. Hani bir insan öldü.
Evet. Bizim temennimiz de bu. Çünkü başta devletin en büyük sorumluluklarından biri kişinin yaşam hakkını korumaktır. Ve burada göz göre göre gelen bir iş cinayeti aslında meydana gelen şey. Çünkü o şantiyede gerekli işçi sağlığı, iş güvenliği önlemleri alınmamış, baret verilmemiş, kemer verilmemiş, kapatılması gereken hiçbir alan kapatılmamış. Zaten yağmur yağdığı için su birikintisi var, çalışma ortamı dağınıkmış. Yani orada aslında herhangi bir işçinin düşmesi için bütün ortam hazırmış. Bu nedenle sorumlulukları var. Avukatınızın da belirttiği gibi, başka iş cinayetlerinde de gördüğümüz gibi aslında bu yargılama sürecinde de sorumlular hakkaniyetle yargılanmamış ve cezalandırılmamış. Yani sizin canınızı bu kadar acıtan da bu. Ama şunu da bilin lütfen, yani bundan emin olun. Siz bu adalet mücadelesinin peşine düşmeseydiniz bu insanların hiçbiri o mahkeme huzuruna bile gelmeyecekti. Yani en azından bu davada şu anda bu karar ne kadar kabul edilemez olsa da bu işveren iki patronun ve şantiye şefinin sorumlu olduğu tespit edildi yani. Sen bir insanı ölümüne neden oldun dendi. Bu çok önemli. Siz takip etmeseydiniz bunu da vermeyeceklerdi. O nedenle bu mücadeleniz çok önemli. Her iş cinayetinde, yani başka iş cinayetleri olmaması için de insanların ve sendikaların da desteğiyle örgütlü bir şekilde kamuoyu oluşturarak bu davaların peşine düşerse başka canlar yanmayacak. Yani hepimizin en büyük temennisi bu.
Ya ben zaten o yüzden peşindeyim. Benim babam öldü, başkası ölmesinin derdindeyim. Çünkü benim düştüğüm konum uzaktan görüldüğü kadar rahat değil, kolay değil. Ben çok çektim. İnsanlar çekmesin. Ben babamı kaybettiğimde 20 yaşındaydım. Ben o zaman büyüdüm. Hani eski şımarık hayatımdan hiç eser kalmadı. Şimdi şımarabileceğim bir insan da yok. Hani insanların kötü de olsa bir babası başında olsun istiyorum. Hani babasızlık gerçekten çok zor bir şey. O yüzden hani bunun peşine düşüyorum ki çocukların canı yanmasın, babalar bu kadar kötü bir şekilde ölmesin.
Verdiğiniz adalet mücadelesi aslında işçi sınıfı için verilen bir adalet mücadelesi. O nedenle hepimiz adına gerçekten teşekkür ediyorum. Ve bu adalet mücadelesini Şantiye TV olarak biz de elimizden geldiği ölçüde takip edeceğiz. Çünkü itiraz sürecinden sonra da üst mahkemeye de gideceğiniz, gerekirse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar bu davayı götüreceğinizi avukatınızın beyanlarında da var. Sizin de zaten peşini bırakmayacağınız o Nasıl istediğiniz, vicdanınıza iyi geleceğini zaten bu programı dinleyen herkesin de göreceğine inanıyorum. Verdiğiniz mücadele için bütün işçiler adına size çok teşekkür ederim ve herkes adına başınız sağ olsun. Umuyoruz ki başka işçiler bu koşullarda ölmezler. Yani insani olmayan çalışma koşullarına mahkum edilip bir baret, bir emniyet kemeri verilmeden çalıştırılmazlar. 2 milyar gibi aslında dediğiniz gibi çerez parasına insanlar hayatlarından olmazlar. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Şantiye TV seyircileri, bugün 2017'de hayatını kaybeden iş cinayetinde Halit Bey için buradaydık. Kızı Canan'la beraber konuştuk. Duruşması 2017'de hayatını kaybetmişti. 10 Aralık 2020'de duruşması bitti. Ne aileyi rahatlatan ne herhangi bir emekten yana duran insanı rahatlatacak bir maalesef sonuç çıkmadı. Sorumlular cezalandırılmadı yeterince. Biz de Şantiye TV olarak bundan sonraki süreçte Canan arkadaşımızın davasında yanında olmak için elimizden geleni yapacağız. İstanbul İş Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi'nin 2020 raporuna göre de Türkiye'de en az ölen 2427 işçinin 355'i inşaat ve yol iş kolunda çalışıyordu. Her yıl yüzlerce insan bu iş kolunda hayatını kaybediyor ve çoğunlukla yüksekten düşme nedeniyle bu kayıplar meydana geliyor. Bunu değiştirebilmek de birlikte mücadelemizle ancak mümkün. Hepinizi de bu mücadelede yanımızda görmek istiyoruz.